Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli Müslümanlar, cenazemiz ilçemiz yeni mezarlığına defnedilecektir. Cenab-ı Allah tekrardan rahmet eylesin. Buyurun.
Engel olmuyor.
Hocamı da o tarafa.
Geç.
Hemen sağa dönüyor. Sağa dönüyor. Şöyle yolu açalım, bu tarafa doğru. Şuradan bir koridor açalım.
Bir yolu açacağız, bu taraftan doğru geleceğiz. Bu tarafa verelim. Arkadaşlar, bir yolu açalım. Buraya açalım.
Abi geliyorum. Aracın.